So the ship's primary cargo, as I said, was ten tons of Cypriot copper. And in the middle of the rows are the types of copper ingots. These are raw copper ingots. The oxhide ingot, because it was thought at one time that they were cast ingots are in the oxide form. And <clears throat> we also have circular. E, sualtı arkeolojisi için e, harita, evet, çalışmalar var. Zaten e, sualtı arkeolojisi başladığından beri her yıl yapılan sualtı araştırmaları sırasında bulduğumuz batıkların yerlerinin hepsini tespit edip Ankara'da e, Anıtlar ve Genel e, Anıtlar ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne bildiriyoruz. Onlar kaydediyorlardı. Ama şu anda proje olarak e, iki fark, en azından iki farklı grup Türkiye'nin sualtı zenginliklerini belirleyen haritalar çıkarıyorlar. E, tabii bunları yalnız e, açık bir şekilde ortaya sunmak zor oluyor. Çünkü batıkların yerleri belli edildiği takdirde onların yağmalanma durumları olabiliyor. Onun için bölge bölge olarak belirtiliyor ve şu anda bir kısım bölgelerde o nedenden dalışa kapalı. Ama çalışmalar bittikçe, oradaki batıklar çıkarıldıkça sanırım dalış turizmini ilerletmek bakımından oraları da sırası geldikçe açılır. Su altında talan tabii ki e, söz konusu. E, su altında da biraz daha zor oluyor çünkü malzeme gerektiriyor, eğitim gerektiriyor, e, deneyim gerektiriyor ama olduğu kesin. Zararlar iki şek- birden fazla şekilde oluyor. Birincisi tabii en doğru direkt e, zarar, direkt olarak dalarak oradan malzeme çıkartma şeklinde oluyor. E tabii bu da büyük bir kayıp çünkü aslında bir arkeolojik e, kalıntı olarak çıkarılan malzemelerin tek başına herhangi, hatta hiçbir değerleri yok arkeologlara. Bunların konteks olarak birlikte bulundukları yerlerdeki verdikleri bilgi, in situ dediğimiz konumdaki, yani hiç dokunulmamış şekilde bize bilgiyi veriyor. E, oradan koparıldıktan sonra hiçbir değeri yok. Ama onun dışında zarar verilen e, troller çok zarar veriyor. E, batıkların e, amforlarını dağıtıyor. E, o yığın halinde olan eskiden elli altmış sene önce, hatta daha da yakın zamanda otuz kırk sene önce yığın olarak gördüğümüz batıklara bugün gidip bakarsanız yerlerinde yok gibi veyahut da hepsi böyle serilmiş çünkü üzerinden troller geçmiş. Onun dışında koylarda e, turizmin artmasıyla gemilerin demirlemeleri nedeniyle bilmeden yapılan zararlar var. Onların çapaları da dipleri tarayaraktan, demir zincirler batıkların üzerinden geçerekten onlara zarar verebiliyor. Onun için e, mümkün olduğunca bunların belgelenip çalışması ve e, bilim dünyasına kazandırması bence öncelik kazanmalı. E, batıklar eğer açılırsa veyahut da dalış turizme bırakılırsa orada e, yani yeri belli olduğundan her zaman soyulmaya e, müsait oluyor. Şimdi şöyle bir iddia var. Türkiye'de sualtı şey, Türkiye'de dalış turizmi geliştirdiğinden ve dalışların özellikle yabancılar için yapılan dalışlarda e, <clears throat> rehber denetiminin yapılması gerektiğinden ve rehberlerin de e, turistleri veyahut da işte ziyaretçileri daldırması açısından avantajlı olacağından o batıkları korurlar diye düşünülüyor. Ama Türkiye öyle bir duruma geldi ki bu dalış turizmi yapan gruplar arasında bile büyük rekabet var.
E, çok yerleşmiş, hakikaten korumaya e, meyilli ve e, onu e, işte kazanç sermayesi olarak gören gruplar batıkları korumakla birlikte daha sonra oraya gelen fiyat kırmasıyla bunlar işlerini kaybediyorlar. İşlerini kaybettikten sonra burada işleri tutturamayınca onlar da bırakıyorlar. Ve böylece batıklar açık kalıyor ve soyuluyor. Onun için biraz muammalı bir konu bu. Ne kadar geçerli olur Türkiye için bilemiyorum. Çünkü kontrol mekanizması çok zor. Batıklar turizme açıldığı zaman kontrol mekanizması çok zor. Ama onun dışında arkeolojik değeri olmayan batıklar, mesela İkinci Dünya Savaşı'nda batmış, daha sonra batmış gemiler falan turizme açık ve aç, açılmalı ve açık olmalı ve bence bir kısmı da açık. Onlar için turizm çok iyi olur. Birçok yerlerde de zaten dalış turizmi bu dönem batıklarını yapıyor. Arkeolojik olan batıklar değil. Uluburun batığını biz bin dokuz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında kazdık. Yani on bir sene her yaz üçer ay dalış yaptık batığa. Her bir dalgıç günde iki dalış yapıyor. Bir sabah bir öğleden sonra haftanın altı günü. E, toplam batık alanına dalış yirmi beş bin dalışı buldu. Bunlardan yirmi iki bin beş yüzü batık üzerine çalışma dalışı yapıldı. Ve sonunda batığı bitirdik. Bildiğim kadarıyla on bir sene devamlı olarak kazılan en derin batığı oluşturuyor Uluburun batığı. E, mutlaka gözden kaçmış parçalar vesaire vardır ama biz on birinci sene sonunda oradan ayrıldığımızda batığa ait hiçbir kalıntı görmedik. Şimdi arada neredeyse otuz sene geçti, yirmi sekiz sene geçti. Bütün parçaları, on binlerce parçaları, bütün testilerin, bütün eserlerin hepsini birleştiriyoruz ve bazı parçaların eksik olduğunu görüyoruz. Acaba bunlar alındı mı yoksa gözden mi kaçtı? Çünkü batık çok dik bir meyilde, otuz derecelik bir meyilde kırk metreden başlayıp altmış iki altmış üç metreye kadar gidebiliyor. Ee, ulaşamadığımız derinliklerde olabilir mi bilemiyoruz. Ama o kazı safhası, o kazı safhasından sonra çok uzun süreli geçen bir konservasyon, temizleme ve restorasyon işlemleri var. Bütün bunlar tamamlandıktan sonra batığın değerlendirmesine geçiyorsunuz. Şimdi o safhadayız. Değerlendirme safhasında olduğumuz için devamlı yeni bulgular her zaman karşımıza çıkıyor. Çok büyük gruplar halinde uluslararası eksperlerle beraber çalışıyoruz. Mesela son üç senede epey üç dört tane, dört tane veyahut da beş tane bilimsel yayın yaptık. Bunlar hepsi yeni. Örneğin batığın üzerinde bir ton kalay külçe var. Bunlar bilinen en eski kalay külçeler dünyada. Ee, ve ondan yaptığımız analizler sonucunda bu kalay külçelerin bir kısmının e, Güney Doğu Toroslardan elde edildiğini, bir kısmının da çok uzaklardan geldiğini, ta Orta Asya'da, Sibirya'da, Tien Shan ve Altay Dağları'ndan e, Akdeniz'e getirildiğini tespit ettik.
Diğer bir çalışmamızda batıktaki cam külçeler üzerine oldu. Batıkta iki yüz civarında cam külçe var. Tabii hepsi iyi korunmuş değil. Ama bunlardan iyi korunmuş olanlar üzerine yaptığımız analizlerden bunların da Mısır'dan geldiğini tespit ettik. Mısır'da bilinen cam atölyeleri var aynı döneme ait. Fakat o atölyelerin camlarından çok farklı olduğunu ve Mısır'da bugün henüz keşfedilmemiş bir cam atölyesi daha bulunması gerektiğini ve bu malzeme, bu batıktaki, yani Uluburun batındaki cam külçelerin daha önce oradan kal, e, alınarak e, bugün İsrail'in kuzeyinde bulunan bir bölgeye getirildiğini, diğer bütün gemideki bulunan malzemeler de dünyanın değişik yerlerinden, örneğin Ekvatoral Afrika'dan bile abonos kütükleri geliyor mesela. Ee, Sina e, çölünden deve kuş yumurtaları, Suriye'den fil dişi, e, su aygırı dişleri İsrail'den, hepsini bunlar bir araya toplanarak gemiye konduğunu tespit ettik. Ee, biz Yenikapı'da çalıştık, İstanbul Yenikapı'da. Ee, orada otuz yedi batık kazıldı İstanbul Üniversitesi ile beraber. Bunların sekizini biz kazdık, diğerlerini onlar ve İstanbul Arkeoloji Müzeleri kazdı. Hepsi değil ama o batıkların tarihi beşinci yüzyıldan ta onuncu yüzyıla kadar gidiyor. altıncı yüzyıla tekabül eden birkaç batık var. Onlar mesela tsunami etkisiyle en azından e, zarar görmüş olduğu zannediliyor. Tsunami var. Kesin olarak tespit etmek zor ama alınan örneklerden orada açık denizde bulunması gereken ufak böyle foraminifera denen böyle ufak hücrecik hayvancıklar var. Onların açık denizde olması gereken liman içinde bulunduğunu görüyorsunuz. O da ancak şiddetli bir e, dalga ile gelmiş olabilir. Ama diğer batıkların, yani diğer gemilerin lodos, yani şiddetli fırtına sonucunda batmış olduğunu zannediyorum ben. Birkaçının da terk edilmiş metruk gemiler olduğunu düşünüyorum. Bilmemiz mümkün değil ama e, tabii ki efsane olduğu belli. E, ama genellikle aran şey bakıldığında her efsanenin çok çok ufak bir kıvılcım payı kadar bazı gerçekleri olabiliyor. E, belli ki e, tsunami'de olan bir şey, tsunami sonucunda zarar görmüş olan birçok kıyı kenti olabilir. Atlantis de belki bunlardan bir tanesi. Bazı araştırmacılar bunun Santorini adasındaki bir e, yerleşim olduğunu düşünüyorlar. Çünkü orada büyük bir patlama, yani bilinen en büyük patlamalar hala üzerine çalışıyor. Tam kesin olarak tarihi bilinmiyor. Çok çalışmalar var o yönde. Ama on yedinci yüzyılın sonunda, belki de on altıncı yüzyılın başında ama tahminen on yedinci yüzyılın sonunda çok çok büyük bir patlama sonucunda o adanın zarar gördüğünü, oradaki medeniyetin yok olduğunu biliyoruz. <coughs> Onun etkileri Anadolu sahillerine, hatta Mısır, İskenderiye, Doğu Anadolu'ya kadar gidiyor. Yani böyle büyük bir patlama. Dolayısıyla birçok herhalde şehir zarar görmüştür ama bunlardan en fazla zarar göreni bildiğimiz Santorini volkanının, yanardağın bulunduğu ve oradaki büyük bir medeniyet olan o medeniyetin e, Kaybolması arkeolojik bir gerçek. Ama
Needed. But of course, it's important that we now have the conduit for this, which is the ship itself, to determine where the raw materials originated from. But a container for the cargo that they carried, much of which had perished over the millennia.